Ali Karahasanoğlu. Ne verdin de Boeing aldın, hani doğal gaz bulmuştuk. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın son Amerika ziyareti sırasında imza atılan adımların her birini CHP zihniyetinin yaptığı eleştirileri alalım. Tane tane, bağırmadan çağırmadan Türkiye içinde kendi imza attıkları icraatlarla kıyaslayalım. Türkiye'nin dünya devleriyle yarışan seyahat şirketi Türk Hava Yolları olmazsa olmazı uçaklarını yeniliyor. Uçak sayısını artırıyor. Bir yandan ne verdin de aldın diyorlar, bir yandan Amerika'ya Boeing rüşveti diyorlar. Sanki caddeye çıktığınızda 30 tane değişik marketten rahatlıkla alabileceğiniz bir ürünü gidip inadına inadına belli bir tanesini tercih ederek ondan alıyormuşsunuz gibi. O marketi tercih etmenizin arkasında ne yatıyor haklı sorusunu yöneltiyormuş gibi. Boeing rüşveti diyorlar. Varsa alternatifiniz Türk Hava Yolları da oradan alsın CHP'li arkadaşlar. Kendileri İstanbul'un toplu ulaşımında 3 tane metrobüsü yenileyemediler. Eskimiş metrobüsler, otobüsler hemen her gün yolun kenarına park edip arıza ekibini bekliyor. Veya yanıp trafiği aksatıyor. Veya yeterli bakımları yapılamadığı için gidip öndekine çarpıyor. Karşıdan gelenle kafa kafaya çarpışıyor, ölümlere sebep oluyor. Ama Türk Hava Yolları'na da akıl veriyorlar. Niye Boeing alıyorsunuz? Ben biraz acı ama biraz da anlarlarsa ironik cevap vereyim. CHP'liler hafta sonu Çeşme'ye, Marmaris'e, İzmir'e, Bodrum'a, Antalya'ya uçak bulabilsinler diye Boeing alınıyor. Sormaya devam ediyorlar. Niye uçak alımları Amerika'dan? Bunu sormaya kalkanlar, Cumhurbaşkanı Amerika dönüşü gazetecilere soruları kendisi verdi, sonra o sorulara cevap verdi diyerek meslektaşlarını tahkir etmeye kalkan hokkabazlar. Sülün Osman sıfatını artık herkesin kabul ettiği Ekrem İmamoğlu'nun Türkiye'nin her bir yerinden alınabilecek, her yerden alınabileceği içinde en yakın yerden aldığınızda en ucuza mal edilecek şerbetli tatlıyı niçin İstanbul'a 1300 kilometre mesafedeki Muş'taki bir şirketten aldığını soramayanlar, dünya genelindeki 2, bilemediniz 3 üreticisi olan büyük uçakların niçin o iki şirketten birisinden alınmak istendiğini soruyorlar. Ki bu soru da haksız. Çünkü yapılan alımın yarısı Amerikalı şirketten, diğer yarısı da diğer şirketten yapılıyor. Ama olsun, CHP kafası bu. Şerbetli tatlıyı 1300 kilometre uzaklıktaki Muş'tan alıp İstanbul'a getirirler. Başka üreticisi olmayan uçağın o firmadan niye alındığını sorarlar.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın talebi üzerine Amerika köşeye sıkışıp uçak motoru vermeyi kabul mü etmiş? Ne verdin de aldın diye soruyorlar. Kafaları bir şey verip almaya alışmış. Onun için de zaten hakkımız olan bir şeyi alıyoruz. Bedava da almıyoruz. Herkes neyin karşılığında alıyorsa biz de o parayla alıyoruz gerçeğinin üzerine örtmek için sanki piyasadaki fiyatının üzerinde bir şeyler verilmiş gibi algı yapıyorlar. Ama bu arkadaşlar Ekrem İmamoğlu'na soramıyorlar. Ne verdin de bedavaya iki villa aldın? Tayyip Erdoğan'ın Amerika seyahatinde Türkiye lehine kazanımlarının Avrupa'daki bir ülkeyle yapılan anlaşmadan örnekleme yapıldığını, Asya'daki bir ülkeyle yapılan anlaşmanın hatırlatılarak benzer şartlarla bize de aynı imkanların sağlanması gerektiği belirtilip anlaşmaların yapıldığını görürler. Türkiye fazladan kimseye bir şey vermiş değil ama kendileri iki villayı fazladan alan Ekrem'e aynı soruyu soramıyorlar. İki villayı bedavaya veren Ali Nuhoğlu'na ne aldın da bu iki villayı bedavaya verdin diyemiyorlar. CHP kafası soruyor. Hani doğalgaz bulmuştuk, niye Amerika'dan doğalgaz alıyoruz? Aynı kafa Ekrem'e soramıyor. Hani her şey çok güzel olacaktı, niye iki günde bir metroyu yapabilmemiz için Cumhurbaşkanı'nın imza atması gerekiyor diyerek basitleştirmeye çalıştığın imzayı devirmeye kalktığın insandan dileniyorsun? Doğalgaz bulduğumuz ilan edildiğinde artık dışarıdan bir metreküp bile doğalgaz ithal etmeyeceğiz denilmedi. İlk aşamada ev tüketimimizin %15'ini kendi bulduğumuz doğalgazdan karşılayacağız denildi. Öyle de oldu ama Ekrem İmamoğlu biz seçilince her şeyi dünden daha güzel yapacağız dedi. Yapamadı. Şimdi başarısızlığının sebebi olarak borçlanma limitini aştığı için alamadığı kredilere Cumhurbaşkanı'nın imza atmamasını gösteriyor. Cumhurbaşkanı senin fazla borçlanarak hazineyi yıkmak istediğin borçlara niye kefil olsun? Diğer illerin hakkını niye senin şovlarına harcattırsın? Seçilmeden önce Cumhurbaşkanı bana kefil olur, kredileri alırsam metro yapacağım demedin ki. Tasarruf yaparak suya indirim yapacağını söyledin, lüksten kaçarak daha fazla metro yapacağını söyledin. Sonuç ne oldu? Rezalet. Türkiye Amerika'nın Patriotları vermemesi üzerine S-400 almış, Trump bile Obama dönemindeki Patriot vermeme uygulamasının yanlış olduğunu, Türkiye'nin bu konuda haklı olduğunu söylemiş, adamlar S-400 aldığımız için F-35'ten çıkartıldık diyerek Amerika'yı haklı görüyor. Sonra da utanmadan ne verdiniz de aldınız diye sormaya kalkıyorlar.
CHP zihniyeti tek atışla saldırmaz, aynı anda tüm silahları ateşler. Kaan üzerinden de saldırıyorlar, hani yerli ve milliydi diyorlar. Meğerse motoru ilk üretim için Amerika'dan alınıyormuş, itirazları bunaymış. Siz yerli motoru kendi iktidarınız döneminde yapmıştınız da AK Parti o fabrikayı kapattı, şimdi Amerika'dan motor mu almaya kalkıyor? Siz Kaan'ın benzerini motor hariç Türkiye'de zaten üretmiştiniz, şimdi AK Parti aynı üretimi sanki daha ileriye götürmüş gibi algı mı yaptı? Kaan diye bir şey yoktu. Hatta partinizin genel başkanı kalorifer peteği bu mu uçak diye itibarsızlaştırıyordu. Bugün motoru hariç yapılıyor. 2 yıl sonra da motoruyla birlikte yapılacak. Neye itiraz ediyorsunuz? TOGG içinde aynı eleştiriyi yaptınız. Şimdi kös kös seyrediyorsunuz. Ne istiyorsunuz? Kaan'ı yapmayalım, Boeing almayalım, doğalgazda tüm tüketimimizi karşılayacak miktara ulaşana kadar Rusya'ya mahkum olalım ama villalar karşılığında ihaleler dağıtılsın, jammerlarla dinleme engeli çıkartılıp ihale pazarlıkları yapılsın, kameralar gizlenip müteahhitlerle pazarlıkların üstü örtülsün. Ne aldın diye Cumhurbaşkanına soralım. Ekrem'in gözümüzün içine baka baka yaptığı soygunları görmezden gelelim. Bunu mu istiyorsunuz? Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Ali Karahasanoğlu, Gazze'ye eğlence mekanları yapılacaktı hani? Amerika Başkanı Trump Gazze için turistik otel ve eğlence mekanları planlıyormuş. Konuşsana Tayyip, konuşsana diyen ahlaksızlar. Siyasi parti genel başkanlarından kendisini dini grup gibi gösteren bazı kendini bilmezlere kadar. Nicesi akılları sıra Tayyip Erdoğan'ın Trump'a itiraz edemeyeceği varsayımıyla sıkıştırmada bulunuyorlardı. 2 ay önceki Trump'ın bu söylemini ciddiye alıp Cumhurbaşkanımızı da bu gayri ahlaki tartışmaya sokmak için kendisine soru yönelten, şimdi tek bir siyasi parti genel başkanı veyahut da bahsettiğimiz türden dindar kimlikli olup celladına aşık türden CHP'ye göz kırpan adamlardan bir tanesi kaldı mı? Erdoğan o tarihte bunların hiçbirisine cevap vermeye bile tenezzül etmedi. Nasıl olabilir? Tayyip Erdoğan gibi bir lider Gazze'den Filistinlilerin çıkartılması teklifine onay verebilir mi? Ama birileri Trump teklif etti, Erdoğan da itiraz edemez zaten, onlar bu tür konulara birlikte karar veriyorlar şeklinde ahlaksızca iddialarda bulundular. O gün de söylemiştik, bugün de söyleriz. Trump'ın Gazze'yi turistik tesis ve eğlence mekanı yapma, Filistinlileri de o topraklardan çıkartma noktasındaki iddiaları ciddi olamaz. Ciddi olsa bile karşılık bulamaz. Herkesten karşılık bulsa Türkiye'den onay alamaz, Tayyip Erdoğan'dan olur alamaz. 2 yıldır soykırıma uğramasına rağmen toprağını terk etmeyen Gazze'liler de böyle bir plana asla onay vermezler. Trump'ın abuk subuk sözleri sonrasında bizim mahallenin riyakarlarının da dillendirdikleri planları hatırlayın.
Trump bir cümleyle söylemişti ama dindar kisveli bizim mahallenin provokatörleri uzun uzun açılımlar yapmışlardı. Plana göre Filistinlilerin şu kadarı Türkiye'ye, bu kadarı Mısır'a, kalanı da şu ülkeler arasında paylaştırılacak diyorlardı. Ahlaksızlar, sahtekarlar, Trump karşıtı gibi görünüp aslında Trump'ın söyleminin Türkiye'deki nabız ölçümünü yapmaya bilinçli veya bilinçsiz alet olan geri zekalılar. Bu tartışmaların üzerinden 2 yıl 3 yıl değil sadece 2 ay geçti. O tarihte biz ciddi değil dedik. Onlar bilgiç bilgiç konuştular. Kamuoyunu alıştırıyorsunuz. Siz de planın bir parçasısınız. Bizi de iftiralarla karalamaya çalıştılar. O ahlaksızca iftiraların üzerinden 2 ay geçti. Şimdi ne oldu? Trump İslam ülkeleri temsilcileriyle görüştü. 21 maddelik Gazze ateşkesi için hazırlık yapılıyormuş. Ben 21 madde içerisinde arıyorum. Gazze'nin Filistinlilerden boşaltılması hangi maddede yazıyor? Gazze'ye eğlence mekanlarının yapılması, turistik tesisler yapılması 21 madde içerisinde kaçıncı sırada yer alıyor? CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e soruyorum. Gelecek Partisi Başkanı, Stratejik Derinlik Kitabı sahibi Ahmet Davutoğlu'na soruyorum. Hadi hadi Tayyip Erdoğan, yiğit sen Trump'a cevap verirsin, yoksa sen de mi o planın parçasısın türünden yapılan açıklamalarını şimdi bir daha dillendirsinler. O ahlaksızca isnatlarını şimdi unutturdular. Başka söylemlerle Erdoğan'ı eleştirmeye başladılar. Trump'la Tayyip Erdoğan görüştü. Gazze'ye eğlence mekanlarını ne yaptınız? Gazze'liler o bölgeyi terk edecekler mi diye bir soru sormuyorlar. O tarihte Trump lak lak olsun diye iki cümle etti diye Erdoğan düşmanlıklarını sergileyip hadi hadi Trump'a cevap ver diyerek akılları sıra Tayyip Erdoğan'ı sıkıştırmaya kalkışmıştılar ama Tayyip Erdoğan'ın Gazze'den Filistinlilerin çıkarılması şeklindeki bir öneriye asla onay vermeyeceğini bildikleri halde sanki Amerika ile Türkiye arasında böyle bir gizli anlaşma varmış gibi algı oluşturmaya çalışmıştılar ama şimdi o rezilce söylemlerinin hiçbirisini hatırlamıyorlar bile. Şimdiki söylemleri bambaşka. Boeing'i konuştunuz, F-35'i konuştunuz, doğalgazı konuştunuz, Gazze'yi ne yaptınız diye soruyorlar. İkinci adamlarına da Erdoğan Gazze'yi ağzına bile almadı dedirterek ahlaksızca yeni algılar oluşturmaya çalışıyorlar. Siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz ki Tayyip Erdoğan Gazze'yi samimi olarak savunuyor. Soykırımı sonlandırmak için samimi bir şekilde çalışıyor. Büyük ihtimalle Trump şöyle bir teklifte bulundu. Siz Türkiye olarak kamuoyuna açıklama yaparsanız, şunu başardık, bunu sağladık diye bir açıklama yaparsanız, İsrail tarafı sırf sizi haksız çıkartmak için anlaşmaya gelmeyebilir. Maksadınız soykırımı sonlandırmaksa birlikte bu yolda çalışma yapalım ama siz açıklama yapmayınız.
Bu çerçevede soykırımı sonlandıracak ama asla Gazze'nin bir karış toprağını İsrail'e bırakmayacak, Gazze'de turistik tesismiş, eğlence mekanıymış, asla emperyal planlar gerçekleştirilmeyecek. Ömrümüz varsa önümüzdeki günlerde neler olacağını göreceğiz. Ama lütfen Erdoğan düşmanlarının bugün söylediklerini unutmayınız. Filistinliler Gazze'den boşaltılıyor, Erdoğan da onay verdi diyen ahlaksızlar. Bugün İsrail yeni bir ateşkese evet derse, ki demeye mecbur, içimizdeki Erdoğan düşmanları yine itiraz edecekler. Ateşkesin arkasında hangi gizli plan var diyecekler. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.